Çok hype gang başladık çünkü bu şarkıyı ne zaman dinlesem böyle bir bodybuilding, Jeff Seid olasım geliyor abi, baksana. Tam bir fuar şarkısı, her neyse. Merhabalar herkese. Yine bir Ozan Workout'un farklı bir içerikli videosunda hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar, hepinizin yeni yılını kutlarım. Bununla ilgili bu sene neler yapacağımı, muscle up'ımı 14'ten 20'ye nasıl çıkarttığımı ve şu an hangi antrenman prensiplerimi kullanıyorum. İşte barfix'im nasıl arttı, muscle up'ım nasıl arttı, calisthenics yaparken nasıl kütle arttım, yani definasyona gireyim dedim, 2 kilo daha almışım. İşte bu aralar harbiden kalori saymayı falan nasıl yapacağız, antrenmanlarımız nasıl gidiyor, baya böyle bir konuşacağız edeceğiz bu video içerisinde. Ama öncelikle saat 10.30. İlk öncelikle ne yapmam lazım biliyor musunuz? Uyuyup uyanmak lazım. Şimdi sabah saat 11.30, ben kahvaltımı yapacağım. Şu an vücutta hiçbir besin girmedi, sıvı girmedi. Ve üstüne tuvalete gittim. Büyük tuvaletimi yaptım. Kaç kiloyum ona bakacağım. Çünkü bayağı kilo almıştım en son. Onun dışında kilo mu ölçeceğim ya? Bir dakika İpek, İpek, İpek sus.
Verdin kolasını.
Vermedim. Oh, oh. Bu ağlayacaktım şimdi. Shut the fuck up. Tam bir kaos ortamı var. Her neyse. Şu fotoğraf makinesinin ağırlığı 300 gram falan. Hadi en kral 200 olsun. Bakıyoruz. 76.3 çıktı. Fotoğraf makinesi de hadi 300 gram olsun. 76 kilo olmuşum. Hedefim bu kiloda kalıp daha çok parçalanabilmek, yağ yakabilmek, işte hareketlerde daha güçlü olabilmek vesaire. Zaten her sporcunun da istediği şeylerden bir tanesi. Sabit kiloyla yağ oranı düşük, daha kaslı olabilmek, yağ yakarken kas kazanabilmek vesaire. Şimdi ne yapacağız? Kahvaltımızı yapacağız. Öncelikle o bir önceki antrenman vlogumdaki karışımı tekrardan yapacağım. Üstüne bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Hiç zahmete girmeden, hani para harcamadan efsane bir pre-workout şekli buldum arkadaşlar. Bunu ben de ilk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. Yağ yakımına yardımcı oluyormuş. Artı antrenman performansınızı çok şey yükseltiyormuş. Maliyeti 2-3 liraya geçmeyecek bir şey. Hatta yani 1,5-2 liraya patlayan bir şey yani. Şimdi onlara geçeceğiz. Ben de ilk önce vakum yapayım. Esneme yaptım. Onun dışında elim yüzümü yıkadım. Onları da koyma gereği <laughs> duymadım yani. Her vlogda da koymayalım. Farklı şeyler yapacağız bugün. Antrenman yerinde bakalım ne olacak. Onun dışında kahvaltıda inşallah bulanık değildir. Bulanık mıyım? Yok değilim. Kahvaltıda videoyu tekrardan başlatacağım.
Evet, şimdi burada ne var diye soracak olursanız burada 84 gram protein var ve günlük almam gereken karbonhidratın %33'ü var. Diğer %33'ü de antrenmandan sonra yiyeceğim. Çünkü baktım karbonhidrat günün hangi zamanlarında en çok emilimini gösteriyor. İlki sabah kahvaltısında arkadaşlar. Sabah kahvaltısında aldığınız karbonhidratların çoğu emiliyor yani. Bir de antrenman sonu aldığınız karbonhidrat oranı var. O da gerçekten yüksek bir şekilde emiliyor. Bu zaten benim antrenman öncesi öğünüm. Karbonhidratın iyice emilimini sağlayacak. Ondan sonra geldiğimde de geri kalan günlük almam gereken karbonhidratı alacağım. Onun dışında farklı bir kaloriler daha alacağım ama onları da sizlerle göstereyim. Neden kalori sayma gereği duydum? Ya artık çünkü gerçekten kupkuru olmak istiyorum. Kafama göre yiyip kalori saymamaktansa en azından ne yediğimi, günlük hangi makro mikro miktarlarını alarak antrenman yaptığımı bilmek beni daha iyi, bir adım daha öne taşıyacaktır eminim ki. Onun dışında burada farklı bir şey yok. Bunları yedikten sonra yeşillik kısmına geçeceğiz ama onu da antrenmandan sonra tüketiyorum genelde. Kahvemizde görüşmek üzere. Aa, burada ne var onu demeyi unuttum. Bakın şimdi. Burada 5 tane yumurta var. Üstüne hindi füme var bir paket. 80 gram mı öyle bir şey hindi füme vardı. 5 tane yumurta. Bir de bu A101'den aldığım aç bitir vardı ya, tavuklu olanlardan 120 gram. Onlardan da işte 32 gram protein geliyor. Hindi fümeden 17, yumurtadan da 25, et sana 84 tarzı bir şey yapıyor yani. <laughs> Onu da videoda matematiğini yaparım. Neyse, let's go. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bugün calisthenics hakkında yapılması gereken 5 tane hareketten bahsetmiştim. Onu bugün yükledim. Hatta dün gece yükledim. Şu an onunla ilgili gelen yorumlara bakacağım. Video yükleneli yaklaşık 2 saat olmuş ve bir arkadaşımız demiş ki Ömer Faruk, keşke yapsam, daha önceden yapmadın, keşke yapsaydım dediğin şeyler nedir? Yani birincisi keşke calisthenics'i daha erken keşfetseydim veya küçük yaşta jimnastiğe falan gitseydim demişliğim vardır. Tabii bu uzun bir mevzu fakat işte bunu bu videonun içerisine dahil edemem. Onun dışında 2021 planım nelerdir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere, kendime odaklıyım. Bildiğiniz üzere Mersin'de Street Workout Freestyle yarışmasının tarihi açıklandı. 4-7 Eylül. Bilmeyen arkadaşlar için buradan da duyurusunu vereyim. Ben oraya %100 katılacağım. İsa abi de katılacak. Ömer de, yani çoğu sevdiğim sporcular oraya katılacak. Ve ben de katılacağım. Setrapçi ve street lifter olmamdan ziyade freestyle'de denemek istedim. Hani ortam olarak kendimi ne kadar zorlayabiliyorum onun için denemek istedim. Ya yapabildiğim kombolar var. Önceden de 360-180 tarzı şeyler yapmışlığım var. Ama birazcık daha üstüne gideceğim bu aralar işte. Yapacağım antrenmanlar da ilk önce statikten başlıyor, sonra metcon. Ha, ondan bahsedeyim. Şimdi 2021'e girdik ya, benim bir plan çizelgem var. İşte Ocak ayında hangi antrenmanları yapacağım, Şubat ayında hangi antrenmanları yapacağım gibi. Ve bugün de arkadaşlar metcon ve statik çalışmam lazım. Üstüne de evde bilek çalışmam lazım. İsteyen arkadaşlar videonun sonuna kadar izlerse nasıl antrenman yaptığımı görecektir. Ya ben bunlarla verim aldım. Hani yaptığım antrenmanları Harfi harfine uymadım. Hani %90'ına uymuşumdur ama. Bu da beni güçlendirdi. Muscle up'ım 14 iken 20'ye çıktı. Hani bununla ilgili muscle up arttırıcı bir video da çekebilirim. Daha önceden muscle up sıfırdan tutorial çekmiştim. İstek varsa onunla ilgili de bir video çekebilirim. İşte chin up, barfix, dips nasıl artabilir. Ama ipucu şu. Hareketin üstüne gidin. Haftada 4, 5, 6, 7 kere denemeye çalışın. Denemeden yapamazsınız. Ondan ziyade street lifting yarışmasını bekliyorum. Yarışmacılar bayağı çetin. Özellikle Salih Seve. Adam 88 kilo dips atmış. Herkese bol şans diyorum. Kanal öyle yani ya. Kanalda bir problemimiz yok açıkçası. Decathlon vlogum birazcık daha izlenmiş. Bak şimdi baba. <clears throat> Benim ne tür kahve içtiğimi soran arkadaşlar olmuş. Yani normal Nescafe bu. Bu yoksa Jacobs içiyorum. Yani kahve olsun, sert olsun benim için yeterli bir kritere sahiptir. Şimdi ben buna 2 tatlı kaşığı, bak gördüğünüz gibi kahve atıyorum, tamam, doldurarak. Ondan sonra sıcak suyu ilave ediyorum. Şimdi burada epik olan kısım bu. Yağ yakıcı özelliği veren şeylerden bir tanesi bir parça bitter çikolata, %70 kakaolu. En fazla bunu bulabildim marketlerde. Ve inanamayacağınız gibi normalde Hindistan cevizi yağı yoksa tereyağı demişler. Birazcık da tereyağı atalım. Yani tadının daha önce hiç denemedim. Şu kadar şöyle. Ya ucundan, anladınız mı? Çok değil. Bunu atıp abi ben bunu içemezsem ağlarım ya. Bunu böyle içeceksiniz. Hani karıştırıp içeceksiniz. Sonra bunu da çaktınız mı? Bam güm. Bak bam güm. Kreatin kullanmayı... Ya of. Köye gittim ben 4 gün, biliyor musunuz mu? Köye gittiğim için kreatini yanımda götüremedim ve kreatini kullanmama kararı aldım. Ama yine B vitamini, omega 3 onlardan kullanıyoruz. Tamam, kreatine önümüzdeki ay başlayabilirim tekrardan. Şu an ben kahve içeceğim. Ya. Yani tadı nasıl onu da antrenmanda konuşuruz. So let's go!
Aynen.
Şu an antrenman yapma yerimize geldik arkadaşlar. Antrenmanımız şu şekilde. Büyük ihtimal ışık parlıyor şu an. Problem değil. 10 set 15 set arası planche deneyeceğim. Ondan sonra 100 tane pseudo push-up'la bu ön omuzumdaki esnekliği ve gücü arttırmak amaçlı bir çalışma yapacağım. Ardından front lever'da 10-15 set deneyeceğim. Maksimum tekrar olacak şekilde. Ardından frontumu geliştirmek için 100 tane de front tuck pull-up yapacağım. Yani bu tarafa doğru çektiğimiz videoda da gösteririm zaten detaylı olarak. Üstüne de 50 tane handstand push-up atacağım. Ardından farklı statik hareketleri üzerine çalışabilirim. L-sit'tir, Victorian Cross'tur. Bunları da çalışmayı planlıyorum. Ardından bir Metcon antrenmanımız olacak. Cila amaçlı. İlk önce statik yapmamın sebebi full gücüm varken değerlendirmek istiyorum. Şu anda da ısındım güzelce. Planche deneyeceğim. Bakalım planche formum nasıl olmuş öteki videolara nazaran. Şimdi hızlıca geçelim.
Planche push-up'a indim, fark ettin mi?
Aynen.
Yani birazcık daha gücümü kontrol etmeli ve bunu üstüne çalışmam lazım. Çalışmadan olmayacak. Mersin yarışmasına katılacağım. Beni bekle Mersin. Ananızı.
Helal olsun. <laughs>
Evet dostlar, şu an antrenmanımızı bitirdik. Antrenmandayken videoyu çekme gereği duymadım. Çünkü antrenmana güzel bir şekilde odaklanmak istedim. Ve farklı farklı açılarda koymaya, diğer arkadaşlarımı antrenmana sabote etmeye gerek olmadığını düşündüğüm için antrenmanım sonunda videoyu çektim. Güzel bir cümle oldu. Bugün ne yaptık? Antrenman 1,5 saat sürdü. Aynen. 1,5 saat sürdü. Yani 10 set boyunca 1 dakika dinlenme süresi olacak şekilde her sette 5 saniye front lever yaptım. Üstüne de amut press yaptım. Ya bunları kombolu bir şekilde gerçekleştirdim. Ondan sonra her sette yine maksimum şekilde amut düştükten sonra 5 tane tuck front denedim. Tuck frontta da beliniz aşağıda kalmasın. Hani bel şu şekilde olmasın yani. Yine fronta giriyormuş gibi girin. Beliniz yine yukarıda kalsın ama dizleriniz hani tuck front dediğimiz olayı pull-up'ını yaparken göbeklerinize doğru çekmeye çalışın. Şundan bahsediyorum. Hareket bu değil. Yine fronta giriyorsunuz. <clears throat> Fakat olabildiğince yukarıya doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Zaten sırtınızda da böyle bir pozisyon olacak. Bu da front lever'ınızı geliştirmek ve front lever pull-up yapmak için yeterli bir antrenman. Asistan hareket diyebiliriz. Ardından L-sit'ten planche'ı denedim. Ondan sonra L-sit'ten planche'ı denedik. Bunda da yine genel olarak antrenmanın süresi 1 dakika boyunca dinlenerek geçti. Bant bağladım. Bantta biraz planche lean çalıştım. Bu aralar planche'e çalışıyorum. Planche'imde de bir gelişme fark ettiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ardından ne yaptık? 360 çıkarttım galiba. Bir tane deneyeyim lan şu an. Gaza geldim. Sakatlayacağım kendimi. Ya şöyle kalıyorum.
Goodbye workout geliyor mu? Gelmez, o atacağım.
Bu da güç istiyor lan. Harbiden. Bundan da 5 set yaptım. Yani hepsi toplamda 1,5 saat sürdü. Ardından eve geçeceğiz. Evde de yediklerimi gösteririm. Sonra bir Metcon antrenmanımız var. Bilek çalışacağız. Daha gün bitmedi yani. Günde bir 3, 3,5, 4 saat çalışıyorum antrenman. Sinir sistemi çok yoruyor fakat yapacak bir şey yok. Başka ne yaptım Can? Ali ne yaptı? Ali ne yaptı?
Gösterelim abi, gösterelim.
<laughs> Ali millet soruyor. <laughs>
Kim ya?
Abi Barfix'in 3. bölümünü soruyorlar.
Halledeceğiz onu ya.
Sen korona oldun ama yapacak bir şey yok.
Ölecektim.
Ben öldüm.
Halledeceğim onu.
<laughs> Bana diyor ki bana gösterme, ben öldüm öldüm. <laughs> Böyle yapıyor. İşte statik oranlı çalışıyorum ilk, sonra setime geçiyorum.
Halledeceğiz.
Metcon antrenmanlarım var bundan sonraki 2 gün boyunca, sonra dinlenmem var falan fistan, bu şekilde ilerliyoruz. Bunlar da öğrenciler. Ne kadar
Kanala Muscle Up videosu gelmesini istiyorsanız yazın. Bak direkt.
yani ne kadar
Direkt
Tek
ilgilenmesem de
ya.
yapabildiği hareket muscle up.
<laughs> ne kadar ilgilenmesem de öğrencilerimiz burada.
Nizami çıkaracak.
İlgilenmiyorum.
O zaman ben o işte en son attığım videonun 5 tane egzersiz var ya bilekleri falan soğutmak için. Onları yapacağım. Ardından giyinip bisikletle yine 3,5 kilometre eve süreriz. Evet, bisiklet önemli. Bugün boom, şu an eve geldik. Kalori saymaya devam ediyoruz. Yani günde 330 gram karbonhidrat alıyorum. 138 gram protein artı 78 gram da yağ alıyorum. Pardon, 150 gram protein. Şimdi bakın, pilavdan gelen de protein var. Buradan gelen de protein var. Üstüne tahin döktüm. Tahinden de protein geliyor. Yağ geliyor. İşte bu ekmekte de protein var. Arkadaşlar protein oranını çok takmamak lazım. Hani gün içerisinde ama kendi vücut ağırlığınızın 1,2 katı kadar protein almaya özen gösterin. Diğerlerini de zaten karbonhidrattan, yağdan bir şekilde tamamlıyorsunuz. Bitkisel olarak da hayvansal olarak da. Hani onu çok problem etmeye gerek yok açıkçası. Hani günde 5-6 tane yumurta yeseniz, üstüne protein çakarsanız eğer, protein tozu, diğer zaten yediğiniz şeylerden de gelen besinlerle birlikte protein oranını karşılayabiliyorsunuz. Karbonhidratı 330 gram alıyorum. Bu pilav sabah yaptığım şeyden kalan. Ya bu 2 su bardağı pilavda arkadaşlar 228 gram karbonhidrat vardı. Bir 100 gram daha almam lazımdı. Bu bir su bardağı yulaf yaptım. Akabinde birazcık yağlara odaklanacağım. Sonra da başka bir şey yememe gerek yok. Bunları yedikten sonra arkadaşlar Call of Duty oynayacağım birazcık. Belki de onu koyarım videoya. Ardından maden suyu, işte karanfil çayı derken takılacağız ya. Birazcık kasları esnetmem lazım. Çünkü bayağı yorduk. 1,5 saat statik kastık. Öyle yani arkadaşlar. Günlük bu şekilde besleniyorum. Çoğu arkadaş soruyor. Ya antrenman vlog çekiyorum, halen soruyor millet ya. Abi böyle besleniyorum kanka yani, yapacak bir şey yok. Abi bu çocuk Call of Duty oynuyor ya. Resume. Yes. En son F-16'larla birlikte Rusya'ya saldırıyorduk. Arkadaşlar işte böyle dinleneceksiniz. Kasları dinlendirmek çok çok önemli. Dopamin hormonunuzun artması, stresinizin azalması sizin kas yaparken bir adım daha öne geçirecektir. Emin olun yani. Stresli insanların zaten yağlanma oranı ve hani antrenman yapmama olasılığı, ya tabii hayatta daha çok önemli şeyler var da bunlar göz önünde görülüyormuş. O yüzden stres olmayacaksınız. Kitap okuyacaksınız, dinleneceksiniz. Sonra tekrar antrenman, tekrar antrenman. Neyse baba Call of Duty oynayacak. İkinci antrenmanda görüşürüz. When I see you again. Şimdi dostlar yapacağımız hareket şu şekilde. Metcon ne demek? Metcon iki türlü benim bildiğim kadarıyla çalışma türü var. Yani şu şekilde bir AMRAP. AMRAP ne demek? 20 dakika dersiniz, tamam mı? 20 dakika boyunca her dakikada 10 tane barfix çekeceğim. 30 saniye dinleneceğim ve bunu 30 dakika boyunca formumu hiç bozmadan tamamlayacağım demek. Bu AMRAP. Bunu genellikle Vadim çalışıyor. Hani bu crossfitçi tayfa çalışıyor. EMOM da şu şekilde. EMOM arkadaşlar kendinize dersiniz ki 30 dakika vereceğim. 30 dakika içerisinde kaç tane barfix çekebilirsem.
Formum bozulsun bozulmasın önemli değil. 30 dakika içerisinde kaç tane barfix çekebilirsem çekerim demek. Bizim yapacağımız antrenmanda arkadaşlar metkonumsu. Fazla konuşmanın alemi yok. Hızlıca antrenmana geçelim.
I'll never stop. I'll never stop. I'll never stop. Stop, stop, stop. I'll never stop.
Ya. Oh. Şu an aşırı pump aldım, tricepsim falan var ya. Kollarım patlayacak. Arkadaşlar yaptığım antrenmanların hepsini video içerisine dahil edeceğim. Antrenmanlarımı değiştirerek yaptım. Bir AMRAP antrenmanı uyguladım. Hem biceps hem triceps için. Omuz için de yapacağım 10 dakikalık. Ama 5-6 dakika dinleneceğim. Çünkü o kadar pumplandım ki büyük ihtimal handstand push-up'ta kendimi itemeyecek kadar yoruldum şu an. Onun dışında overhead press yapacağım. Onu videoya koymasam bile tam olarak şuraya omuz için hangi antrenmanı yaptığımı göreceksiniz. Hani statiğin ziyade evde gelip Metcon günlerinde böyle kendimi yoran, kondisyonumu arttıracak ve birleşik hareketleri uygulatmam benim tabi avantajım olacak bir şeydir. Çünkü kas farklı bir şekilde çalışıyor. Hani barfix dipsten ziyade böyle birleşik antrenmanlar hem beni daha fazla yoruyor, hem yağ yakımımı gerçekleştiriyor, hem de farklı bir hava katıyor diyebilirim bana. O zaman omuz antrenmanı yapacağız. Ondan sonra bilek. Hani omuz yaptıktan sonra bilekte tekrardan videoyu açarım. Birazcık dinlenme zamanı. Şu an omuz antrenmanı da bitti. Üzerimde inanılmaz bir pump oldu. Şu an bu şekildeyim. Biraz daha parçalanırsam efsane olacaktır diye umuyorum. Bir dakika düz tutayım. Yani evde antrenmanla da gelişilebilir. Pump aldım. Yani hipertrofisi tartışılır ama beni böyle yaptığı kesin. Belki yediğim pilavdan kaynaklanıyor da olabilir. Sırt alalım.
<sighs> Neyse. Bir sonraki yiyeceğim şeyle görüşmek üzere. Evet. Post workout arkadaşlar, burada bir kepçe pilav, yani günlük almam gereken kaloriyi çıkartmayan 2800 civarı bir kalori alıyorum ve onu da bu şekilde alıyorum. Gerçekten çok yoruldum. O ikinci Metcon antrenmanı beni tamamen bitirdi. Bilek antrenmanı da yarınki Metcon'da yapacağım. Yarın hafif bir Metcon. Üstüne de bilek antrenmanı çakar. Birazcık da Victorian kasarız. Şu an esneyeceğim. Bunları yedikten sonra ondan sonra da yatacağım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bunun tarzı antrenman vloglarının gelmesini istiyorsanız yorum like atarak ve abone olarak bunu belirtmiş olur ve destek çıkmış olursunuz. Konuşamıyorum yorgunluktan. Eğer istek videolarınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit, assholes.